Küçükçekmece Kanarya'da tekstil alanında faaliyet gösteren MS Tekstil firmasını ziyaret ediyoruz şimdi de. Aydın Alkan, Serdar Uçak ortaklığında kurulmuş Mardin Nusaybin'de Aydın Alkan, Mehdi Irmak ve Metin Alkan ortaklığında yatırım yapılarak şube olarak Öz Irmaklar Moda Tekstil firmasını faaliyete geçirmişlerdir.
1979 doğumluyum. Mardin doğumluyum. MS Tekstil normalde daha önce tekstilimiz vardı. Sadece MS Tekstil olarak isim değişikliği yaptık. 3-4 senedir MS Tekstil olarak devam ediyoruz. Allah'a şükür. Daha önce küçük çalışıyorduk. Sonra büyütmeye çalıştık yani yerimizi. Bir ortak buldum, Serdar Bey. Serdar Ucak'la beraber dedik yapalım bu işi. Yeri büyüttük Allah'a şükür, şu anda çok güzel çalışıyoruz. Esvakiki Taha grubuna çalışıyoruz. Çocuk bölümüne. Bir sıkıntımız yok. Çocuk alt üst grubu yapıyoruz genellikle. Ama bizim boşluklarımız oldu mu tabii ki bayan erkek üst grupları da yapıyoruz. Günlük 4200-4000 adet çıkartıyoruz. Aylığa vurduğumuz zaman 80.000 civarı çıkıyor. Şu anda bir şubemiz daha açtık Nusaybin'de.
Bravo.
Dayımla beraber orayı kurduk. Özırmaklar diye bir firma kurduk. İnşallah o da ilerleyen zamanda yani doğuya da bir yatırım yapalım dedik. Yani kendi halkımıza yardımcı olalım, iş imkanı sunalım. Şu anda orası da Esvakiki Dağ grubuna çalışıyor. Penti ile başladık. Şu anda Esvakiki çalışıyoruz. Bir sıkıntımız yok Allah'a şükür. İlk önce disiplin. Disiplinden sonra kalite. Kaliteli iş yaptığınız zaman herkes sizi arar. Siz kim iş peşinde koşmazsınız. Kaliteli iş yaptınız mı piyasada namınız, isminiz çıkıyor. Bu atölye kalitelidir. Bu atölyeye iş verebilirsiniz ya da beraber çalışabilirsiniz. Allah'a şükür o yüzden şu anda kalitemiz de çok düzgün. Bir de Serdar Bey'in kız kardeşi var bizim kalite güvence. Yani çoğu bu hayallerimizin gerçekleşmesinde öncülük yapan Tenzile Hanım'dır. Tenzile Hanım kalite güvencemizdir. Yani bizim kalitemizi en üst seviyeye getirdi. Ona da çok teşekkür ederiz. Yani çocuk grubu herkes yapamıyor. Herkes yapamıyor çünkü çok sıkıntılı.
Riskli.
Riskli iş olduğu için yani depodan hemen dönebilir diyebilirim size.
Onun için dikkat etmek gerekiyor.
Tabii dikkat etmek lazım.
Üzerinde biraz daha fazla durmak.
Tabii bebek herkes yapamaz. Bebek biraz kalite isteyen riskli bir gruptur. Daha tekstil birkaç senedir yani ülkenin ihracat firması olmuş. Yani ülkede ihracat firmasına geçmiş bile, o kadar kaliteli iş istiyor bizden. Yani o istedikçe biz de kendimizi düzeltiyoruz tabii ki.
O istesin biz kendimizi düzeltelim diyoruz. Çünkü biz aranan tekstiller arasına giriyoruz. Yani çoğu hayalimizi gerçekleştirdik. Bizi bu işte çoğu dediler ki başarısız olacaksınız, bu işi yapamazsınız. Onlara inat yaptık. İnşallah da başardığımızı düşünüyoruz. Bir iki sene sonra inşallah o tam hayal ettiğim yere geleceğim.
Şimdi de kalite güvence şefi Tenzile Uçak, ütü paket şefi Leyla Uçak'ı tanıyoruz.
Yani burada yaklaşık 45 tane makine var. 30 yani 27-28 kişiyle beraber çalışıyoruz. Ütü paketle beraber 55 kişi oluyoruz. Yani ben kalite güvence olarak hani tabii ki sabahtan akşama kadar kontrolümü yapıyorum. İşte delme var mı, iğne kırığı var mı, patlak var mı, atlama var mı diye kontrol ediyorum. Olduğu zaman da müdahale ediyorum. Önüne geçiyorum, geçmeye çalışıyorum.
Birebir ilgileniyorsunuz değil mi?
Tabii ki birebir ben ilgileniyorum aynen o şekil.
İşin başlamadan önce modelimi dikiyorum, kumaş testimi yapıyorum. İşin iğne delmesi var mı yok mu? O işte ondan sonra işi banda koyuyorum. Kalite güvenceme devrediyorum. Kaliteden sorumludur sadece o. Ben sadece işin banda koyup modelini dikip iş yapıyorum.
Yani ilk ürün buraya girdiğinde sizin elinizden mi geçiyor?
Tabii model dikmeden işe başlamıyorum. Yani kumaş testini yapıyoruz, ondan sonra işe başlıyoruz.
Siz görevi sonra Tenzile Hanım'a devrediyorsunuz.
Tabii.
Evet.
Biz işbirliği, ekip olarak çalışıyoruz bizim Tenzile Hanım'la.
Evet.
O şekilde.
Burada bu bölümün ütü şefisiniz herhalde. Ütü paket şefisiniz. Bu görev verilmiş size. Burada neler yapıyorsunuz ütü pakette?
İşler önce kontrole gidiyor. İplik var mı, meto var mı diye kontrol ediliyor. Ondan sonra ütü pakete gidiyor. Ütü paketten sonra birinci kontrol, ikinci kontrol, üçüncü kontrol. Sonra iki kişi en son kontrolü yapıyor. Oradan karta gidiyor. Karttan da üçlü kontrole. Sonra poşete giriyor. Bu kadar.